Selamünaleyküm. Ben Mulo Balta. Haftanın en iyileri on sekiz ile beraberiz. beş numarada bu hafta V T Schneizel var. Evet, arkadaşımızdan bir trick shot arkadaşlarıyla oynuyor. A F K mı artık arkadaşı bilmiyorum. Normal bir trick shot. İşte ne diyeyim. dört numarada ses dahisi var. Dörtlü bir kombosu var düz kodunda. Arkadaşımızın klan savaşında. Spray Show. Beslemekten vazgeçti. Kafeye oturttu. Hamada çaktı. Marian ay Adriana'ya koydu. Allah'a emanet etti. Haftanın en iyileri üç numaradayız şimdi. Fregley'nin bir e, sniper'la sni, sniper ne lan? Ay utandım şu an kendimden. Sniper'la bir kombosu var. Gördüğünüz gibi bir triple attı. Arkadaşlarıyla oynuyor. Net. Net olarak arkadaşları. Ben öyle düşünüyorum. İzleyelim şimdi. Triple'ı koydu. Ben öyle düşünüyorum. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. iki numarada Asil Oksijen var. Onun güzel bir değişik bir trickshot'ı var. Farklı bir silahla trickshot'ı var. Şimdi göreceğiz. <laughs> Döndü döndü. Enteresan. <laughs> İzle. Bak bak. <laughs> Bir de kafa atsaymış keşke. Gülerdim yani bayağı. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Evet. Bir numarada Tempeni Can var. Bizim klandan bir kardeşimizin güzel bir kombosu var. Evet. Sarayda.
Dokunma şimdi.
Rap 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 rap. Gördüğümüz gibi hayvan. Hayvan can. Anasını ağlattı ortalığı. Şimdi beyler. Şöyle gireyim konuya. Gördüğünüz gibi yani sıkılarak anlattım bunu. İstek yok içimde. Hep aynı trickshotlar. Hani benim gibi siz de sıkıldınız bu on sekiz hafta sürecinde. Ben anlatırken yani gördüğünüz gibi ilk günlerdeki gibi istekle anlatmıyorum. Dinlediğiniz gibi. Bunun sebebi değişik, enteresan vuruşların gelmemesi. Bu hafta seçilen arkadaşların bazıları kusura bakmasın iyi vuruşlar değil. Daha iyilerini yapabilirler. Kapasiteleri var. Ama mecburiyetten seçtik. Kusura bakmasınlar. Benim farklı bir fikrim var. Furkan'la da konuşacağım bu konuyu. Önümüzdeki aydan itibaren haftanın en iyilerinde birinci seçilen arkadaşların arasında bir yarışma düzenleyeceğiz. Mesela bir ayda dört hafta yapıyoruz ya. Hani dört haftanın en iyileri dört hafta yapıyoruz değil mi mesela? Yeni aydan itibaren o dört haftada birinci seçilenler var ya, onları seçeceğiz.
O bir ay boyunca, dört hafta boyunca birinci seçilenleri seçeceğiz. Aralarında tekrar bir yarışma, bir şey düzenleyeceğiz. Onların kliplerini tekrar bir sıralamaya sokacağız. Aralarından en iyi seçtiğimizi kendisi de kabul ederse. Biz tabii yoğun ilgi olursa bu arada. Klanımızı ağırlamak istiyoruz bir hafta boyunca. Bizimle takılsın. Fan game'lerimizi atalım. Klan savaşlarımızı atalım. Ortamımızı, makaramızı, muhabbetimizi görsün. Tabii yoğun ilgi olursa inşallah. Kusura bakmayın tekrar kötü anlatım için. Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.